Seçkin Hocam selamlar.
Selamlar.
Bugün sizden ortak çalışma alanı Olmadık Ofisi dinleyeceğiz. Balat'tayız. Buranın hikayesi nasıl başladı? Biraz anlatır mısınız?
Buranın hikayesi aslında bir anlamda Anjul Enterprise'ın hikayesi. Yani daha üst çatı bir şirket olarak başladığımız yolculuğumuz bizim için Balat'ta devam ediyor. Kuruluşumuz burayla başladı. Daha sonrasında farklı yapılara, farklı şehirlere açılmış olsak da temel olarak hala Balat'taki yerimizi sürdürüyoruz. Haliyle bugün konumuz olan Olmadık Ofis de aslında Balat'ta ikamet eden bir girişim. Bu girişime gelmeden önce yapının içerisinde aslında olmadık birçok girişim fikri ortaya çıktı. Bunun içinde olmadık kahveler, olmadık dükkan gibi girişimler de oldu. Olmadık projeler gibi iş geliştirme yapan veya B2Press gibi online PR alanında çalışan ve bambaşka işler geliştiren teknoloji tabanlı birçok faaliyete imza attık. Ama Olmadık Ofis bu girişimlerimizin en sonuncusu ve yeni bebeğimiz aslında. Daha henüz bir yılını bile tam olarak doldurmadı ama gayet hızlı bir başlangıç yaptı. Olmadık Ofis'in hikayesi ise şöyle. Balat'ta biz zaten senin de bugün gördüğünüz üzere daha bir kompleks diyebileceğimiz büyük bir yapının içerisindeyiz. 5 katlı bir binadayız ve bu bina içerisinde biz aslında üreten ve geliştirmek isteyen herkese kapılarımızı açıyorduk. Bu kapıların açılması sürecinde girişimcilerin sıkça burayı ziyaret etmesi veya buraya gelen insanların bizimle birlikte bir şeyler üretmesi bizde de bir fikir uyandırdı. Hali hazırda ortak çalışma alanlarının farkındaydık ve zaten burayı kullanıma açıyorduk. Gerek Olmadık Kütüphane diye adlandırdığımız kütüphane yapımızla, gerek çalışma alanımızla. Ama sonrasında düşündük ki iş kurmak isteyenler bize çokça burayı ikamet alanı olarak kullanabilir miyiz şirketlerimiz için, şirket merkezimizi burası yapabilir miyiz diye sorarken neden bunun için de bir altyapı geliştirip de bunu da komple bir ofis modeline dönüştürmeyelim diye düşündük. Buranın bir şirket merkezi olmasını isteyenleri dinledikçe ve onların da aslında taleplerini gördükçe biz de bir altyapı geliştirelim ve bunu neden bir sanal ofis hizmetine dönüştürmeyelim diye hayal ettik ve o noktada aslında Olmadık Ofis fikri ortaya çıktı. Madem dedik bizim için bir alan var, bu alanı madem paylaşıyoruz demek ki bu bir iş modeli olarak çalışırsa da gayet güzel gider. Hali hazırda da en büyük avantaj şuydu. Bizim zaten ikamet ettiğimiz ve çalışan bir iş modeli içerisinde insanlara kapılarımızı açtığımız için fırsat olarak çıkabilecek şey onlara çok uygun fiyatlı ve her şey dahil bir iş modeli sunabilmekti. Haliyle Olmadık Ofis de mottosuyla 100 TL'ye her şey dahil bir sanal ofis mantığıyla ortaya çıktı. Ve insanların yalnızca online olarak siteden kayıt olabildikleri, kayıt olduktan sonra bütün posta yönetiminden çağrı yönetimine kadar her şeyle burayla iletişim halinde kalarak sürdürebildikleri, ekstra hiçbir ücret ödemedikleri, her şeyi online bir sistem üstünden görebildikleri, e-fatura olarak faturalarını alabildikleri ve hepsi bir yana stopajsız olarak, yani onlar için ekstra hiçbir masrafın devlet tarafında da çıkmadığı bir kiralama modeliyle karşılarında bir sanal ofis girişimi buldular. Bu girişimin bu kadar ilgi çekmesi bizim için daha da heyecan verici oldu. Haliyle dedik ki madem sadece Balat'ta başladık, evet burası çok güzel bir kimya. Balat'ta bir Olmadık Ofis zaten motto olarak her şey yerli yerine oturuyordu.
Ama farklı noktalarda da olmamız gerekiyor derken şimdi işte artık Bağdat Caddesi'nde ve Ankara'da Tunus Caddesi'ndeki alanlarla, hatta çok kısa bir zaman sonra yurt dışındaki ofis kiralama olanağıyla da biz işi büyütmeye başladık. Bizim hala hazırda devam eden girişimlerimizin üstüne sadece insanlarla beraber de bir şey üretelim diye başlayan bir proje yeni bir girişim ve yeni bir iş kolu olarak ortaya çıktı. Ama yapısal olarak hala Anjul Enterprise çatısı altında, evet, bu şirketin bir parçası olarak ve bu şirketin güvencesini sunduğu bir yapı olarak devam ediyor. Hem yeni bir girişim hem de güçlü bir şirketin bir kolu olarak faaliyetlerini sürdürüyor. Peki diyeceksiniz hangi ihtiyaca çözüm buluyor? Temelinde aslında bir ortak çalışma alanından ziyade resmi adres ihtiyacına çözüm buluyor Olmadık Ofis. Çünkü insanların şirket kurarken en çok ihtiyaç duydukları şey aslında maliyeye göstermek üzere veya resmi olarak konumlanmak üzere bir adres. Gerek pandemi döneminin getirisi, gerek ondan öncesinde maliyetlerin zaten ofis alanlarında özellikle İstanbul'da yüksek olması ve Türkiye'nin bir gerçeği olarak İstanbul'da bir ofis sahibi olmanın hem prestijli olması hem de aslında lojistik açıdan bütün olanaklara yakın olması sebebiyle herkesin hayalinde İstanbul'da bir ofis sahibi olmak veya şirketin merkezini burası yapmak var. Zaten biz de bize gelen talepler içinde Anadolu ağırlığını o kadar fazla görüyoruz ki İstanbul'da ikamet etmeyen ama şirket merkezi burada olmasını isteyen insanlardan yoğun talep alıyoruz. Hal böyle olunca da bizim sunduğumuz fırsat, çözüm bir sanal ofis olmuş oldu. Çünkü insanlar aslında fiziken gelecekleri bir yeri aramıyorlardı. Onlar resmi adres olarak gösterebilecekleri, onlara kargo geldiğinde onları takip edebilecek, telefon geldiğinde buna yanıt verip yönlendirebilecek, maliye geldiğinde onunla ilgilenebilecek ve hali hazırda faturalarının düzenli geleceği, sistemlerinin düzenli yönetileceği ama kendileri kullanmayacakları, pandemi dönemine de o yüzden vurgu yaptım, pandemi dönemi zaten bunu ekstra tetikledi. Bir alan arıyorlardı. Biz de sanal ofis hizmetini sadece hub olarak sunmaya başlayınca ve bunu paketleyince İnsanlardan güzel bir geri bildirim aldık ve bu noktada da aslında insanların sadece resmi adres ihtiyacına bir çözüm olarak ayda 100 TL'ye her şey dahil fiyatlı bir sanal ofis çözümünü ürettik. Diğer ofis türleriyle kıyasladığımda aslında en önemli nokta da orada çıkıyor. Çünkü diğer ofis türlerinde bir masayı kiralama ve benzeri ihtiyaçlar söz konusu olduğu için maliyetler yükseliyor. Hepsi bir yana toplantı yapmak için ayrı ücret ödemek, gelip gitmek için ayrı ücret ödemek vesaire gibi başka maliyetler giriyor. Oysa siz Olmadık ofisi kullandığınızda sanal ofis olduğu için ama aynı zamanda dilediğiniz zaman ayda 3 kereyle sınırlı olsa da gelip gidebildiğiniz için de hem sizin için gerektiğinde uğrayabileceğiniz fiziki bir alan var, hem de zaten resmi olarak adresiniz orada ve sizin için çalışan ama sizin maaş ödemediğiniz insanlar sizin adınıza işinizi yönetiyorlar. Ve buna da toplamda ayda sadece 100 TL para ödüyorsunuz. Başka hiçbir şey ödemiyorsunuz. Üstelik bunu ister kredi kartıyla otomatik ödeme yoluyla bağlayarak ödeyebiliyorsunuz. İsterseniz yıllık peşin ödeyebiliyorsunuz ki onda da ekstra %10 bir indirim sunuyoruz. Şimdi bu da maliyetlerin düşmesinde etki yaratıyor ama bir ekstra fayda daha var. Bu kira sözleşmesi faturalı bir kira sözleşmesi olduğu için maliye tarafında bir stopaj da doğmuyor. Haliyle normalde bir ofis kiraladığınızda kira kontratından dolayı oluşan maliyenin sizden aldığı o stopaj vergisi Olmadık ofiste çalıştığınızda yok. Yani siz bu durumda 100 lira artı KDV'lik bir fatura ile hem ofis kiralıyorsunuz, hem bunu olduğu gibi gider gösteriyorsunuz, hem bunun KDV'sini KDV ödemelerinizden düşüyorsunuz, hem de ödediğiniz 100 liranın %20'sini gelir verginizden düşüyorsunuz. Yani realde aslında bu ofisin size aylık gerçek maliyeti sadece 80 lira ve bunun içinde her şey var. O yüzden de belki son dönemde biz kolayca bu kadar hızlı yayılabildik ve insanlardan bu kadar talep alabildik. Yani insanlar şunu düşünebilirler, ya girişim kurmuşsun ayda 80 lirayla mı bu kadar para kazanıyorsun? Bizim açımızdan da şöyle bir avantajı var. Bunlar birbirine entegre girişimler. Bizim için bu bina aynı zamanda B2Press'in ofisi, bizim için bu bina aynı zamanda Angel Enterprise'ın olmadık projelerin ofisi. O yüzden demiştim hani 5-6 katlı bir binanın belli bir alanını sanal ofis hizmetine sunmanın avantajını kullandık diye. Bizim açımızdan baktığınızda tamamen katma artı bir değer burası. Aynı şekilde yeni genişleyecek alanlarımızda da olmadık kahveler ve olmadık ofisi birleştirerek ilerleme hayalimiz var ki hem insanlara güzel bir günlük hayatı geçirme deneyimi sunmak, hem güzel bir ofis deneyimi sunmak, hem de aynı zamanda sanal ofis hizmetini resmi bir iş olarak onlara vermek. O noktada bizim açımızdan karlı mı? Evet, bizim açımızdan da karlı. Yani herkes için kazan kazan bir ortam var karşımızda temel olarak. Gelecekte de demin bahsettiğim bir Hollanda senaryosu var ki aslında en çok vurgu yapmak istediğim şey de orası. Burada bulundurduğumuz iş modeli ki Angel Enterprise Hollanda merkezli bir şirket ana yapı olarak. Biz de artık finansal merkezimizi gitgide oraya taşıyoruz ve %50-50 diyebileceğim Türkiye ve Hollanda ortak çalışıyoruz. Ve bu yapı tamamen Türkiye'den çıkan bir girişimle oluşmuş bir sistem. Kısa bir zaman sonra Hollanda'da da insanlara çok cüzi bir ücretle yurt dışı ofislerini olmadık ofis yüzünden kiralamalarına olanak sağlayacağız. O da bizim için yeni bir sürpriz olacak ve insanlara sunduğumuz yeni bir fırsat olacak.
İsim neden olmadık?
Aslında temelinde şöyle, olmadık mottosu bizim için olmaz olmaz deme, olmaz olmazdan çıkmıştı en başta. Zaten yurt dışındaki ismimizde de kullandığımız unusual aslında birazcık birbirini ikame eden kelimeler olarak ortaya çıkıyor. Bizim girişimlerimizi olmadık yapan şey, örneğin kahve tarafında bu yeni tatlar geliştirmek ve tamamen füzyon mutfak çalışan bir yapı olarak ortaya çıkmasındandı. Olmadık projeler tarafında growth marketing trendini aslında ilk yakalayanlardan biri olmak ve o tarafta analitik çalışma yöntemiyle bir şey sunmakla ilgiliydi. Ofis tarafına geldiğimizde ise bu olmadık en çok da bu fiyattan çıktı. Çünkü insanların olmaz dedikleri şey, nasıl olur da ayda 100 TL'ye siz bütün ofis maliyetlerini yönetebilirsiniz? Nasıl olur da 100 liraya şirket kurulur sorusuydu. Haliyle bizim için motto tamamen olmaz olmaz deme, olmaz olmazdan çıkarken bu ofisinde olmadık bir şey olması gerekiyordu. O ayda 100 liraya her şey dahil, taahhütsüz bir kiralama, ortada ne bir taahhüt var, ne ek bir maliyet var, ne ek giderler var.
İnsanların olmaz, böyle bir şey yapamazsınız dediği şeyi yaptığımız noktada bu ofis olmadık bir ofise dönüştü. Tabii bu olmadıklığa artı değer katan şeylerden biri de Balat'ta olmasıydı. Hani Levent'te bir sanal ofis kiralayabilirsiniz. Şehrin bilimum popüler mekanlarında, popüler bölgelerinde aslında bir sanal ofis veya ortak çalışma alanı sahibi olabilirsiniz. Ama Balat'ta bir mahallenin içinde eğer bir ofisiniz varsa ve siz olmadık projelerin çatısı altındaysanız ve Olmadık Projeler Atölyesi diye adlandırdığımız bu binaya gelirseniz zaten göreceksiniz ki buradaki dünya gerçekten olmadık bir dünya. O nedenle de Olmadık Ofis aslında ismiyle mütenasip gerçekten olmadık bir ofis.
Balat'ı seçmenizin bir nedeni var mı?
İlk başlarken tamamen maliyetti. Yani şu an nasıl girişimciler aynı kaygıyla sanal ofislere yöneliyorsa bizim için de öyle başladı bu hikaye. Neden yüksek maliyetlere katlanalım, gidip de şehrin başka uçlarında 10 bin, 15 bin lira kiralar verip kocaman bir ofis açalım ki biz kalabalık bir ekibiz, neredeyse 50 kişilik bir ekip var burada. Nerede çalıştığımızın bir önemi yok, ne ürettiğimizin önemi var dedik ve Balat İstanbul'un en ucuz bölgesiydi. 6 sene önce buraya başladığımızda, 5,5 yıl önce diyeyim hatta. O dönemde burada başlamak bizim için paramızı, maliyetlerimizi ofise, duvarlara, binalara harcamaktansa, yani taşa harcamaktansa o parayı kendimize harcamak, çok daha ucuz bir lokasyonda olmak ve böylece biz üretimimize, çalışmalarımıza, altyapımıza harcamalıyız dediğimiz noktada hareket etmekti planımız. Ha zamanla Balat değişti, bu şirket büyüdü. Bizim için de evet Hollanda gibi ya da şehrin daha iyi noktalarındaki ofisler gibi olanaklar doğdu. Ama biz de o noktada Balat'tan vazgeçemedik. Çünkü değişen Balat, daha turistik olan, denize yakın bir alan ve buraya duyduğumuz alışkanlık hepsi birleşince Balat bizimle gitgide özdeşleşti aslında.
Girişimcilerin sanal ofis kullanması onlara ne tür avantajlar sağlıyor?
En temelinde şu var, girişimcilerin çoğu, özellikle teknoloji alanındakiler ama diğer herkes ya mobildir ya evden çalışır. Yani bu işin doğasında var. Neden mobildir? Çünkü bir girişimci bir işe başladığında doğal olarak odağında satış vardır. Veya yaptığı işi anlatmak, bolca toplantıya gitmek, hareket etmek vardır. O yüzden onun dünyası hareketlidir, mobildir. Bir ofisin içine çok da bağlı kalamaz. Öbür tarafta alternatif olarak evdedir, yazılım odaklıdır, bilgisayar başında geliştiriyordur. Onun için sürekli hareket etmek bir ihtiyaç değildir. Evde oturduğu yerden de yapabilir veya o an bulunduğu noktadan da bağlanabilir. Haliyle bizim eski alışkanlıklarımızın bir getirisi olan ofisler bugünün aslında çok büyük bir ihtiyacı değil. Ne için ihtiyaç? Bir kargo, bir posta, bir dosyanın ulaşması için adres olarak ihtiyaç. Bir telefonun yanıtlanması için orada sabit bir noktanın bulunması için ihtiyaç. Yoksa teknolojik tabanlı olarak yaptığımız hiçbir iş için ya da hiçbir toplantı için bizim adımıza ihtiyaç değil. Bizim bile değil ki girişimcinin hiç değil. O noktada da vergi dairesinin de sorguladığı bu. Ben aradığımda seni bulabilecek miyim bir yerde? Ben sana bir posta gönderdiğimde, bir yazı, bir tebligat gönderdiğimde ulaşacak mı? Telefonla arandığında sen orada mısın? Bunun yanıtını arıyor aslında hem devlet hem sizin çalışacağınız iş ortakları hem de resmi olarak ihtiyaç duyacağınız bütün sahalar.
Böyle bir noktada da sizin aslında bir fiziki ofise değil, sizin bir uç noktaya, yani bilgisayardaki tabirle bir endpoint'e ihtiyacınız var. İşte ofis orası olduğu noktada bugün geldiğimiz dünyada oluşan bu düzende sanal ofis bunun için fazlasıyla yeterli. Zaten fiziki bir alan değil ihtiyacınız. Bu uç nokta ve bu uç noktayı sanal ofisle çözdüğünüz için de girişimcilerin bugün bence hatta yakın gelecekte tamamen olmazsa olmazı sanal ofisler olacak. Neden sürekli bir lokasyonun içinde dolalım ve sürekli bu işleri yapalım? O işleri yapanların alanlarını ortak kullanalım. Hem sürdürülebilirlik adına dünyaya katkı sağlayalım, hem kendi işimizi daha az maliyetlerle yönetelim. Yavaştan sona gelirken ben de şunu söyleyeyim. Olmadık Ofis'le ilgili bu güzel sohbetimizi de böyle bitirmiş olalım. Olmadık Projeler ekibi olarak biz Balat'tayız ve Balat'ın güzel sokakları, bizim güzel bir kahvemiz var burada. Ve kullanabileceğiniz bir kütüphane, stüdyo vesaire birçok olanak var. Gelin bizim misafirimiz olun. İlla bizimle çalışmanız gerekmiyor ya da ofis kiralamanız gerekmiyor. Hepsi bir yana. Burası bir aurası olan, kendi dünyası olan bir çevre ve sırf Balat'ı ziyaret ettiğinizde burada da bir kapı olduğunu bilmek ve bu kapıdan girmek ve söz o kahveleri de ikram edeceğiz. Kimseden kahve için ücret almayacağız. O yüzden mutlaka ziyaret edin, gelin, buradaki dünyayı görün. Belki sizin için de hayallerinizi gerçekleştirecek bir kapı açılır. Belki Balat'ı siz de seversiniz, bize komşu olursunuz. Sanal ofis kullanın veya kullanmayın. Buradaki dünyadan ve bizden ve buradaki insanlardan haberdar olun. İstanbul çok güzelse Balat'ın da ayrı bir güzelliği var. Onu da unutmayın.